Soruyu daha iyi anlamak için öncelikle şu bilgiyi verelim. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 sayı doğrusu üzerinde olabilir. Böyle bir şey verildiğinde bize dese ki en az 3. Bakın en az 3, 3, 4, 5 olabilir. En az 3'ün tersi gördüğünüz gibi en çok 2'dir. Eğer 1, 2, 3, 4, 5 dediğinde mesela dese ki bize en çok 3, 3'e kadar alırız. Bunun tersi en az 4. Yani en az en çok ifadelerinde tümleyen alındığı zaman sınırlardaki sayıları bir azaltma veya çoğaltma işlemi uyguluyoruz. Şimdi bunu burada nasıl kullanıyoruz? Bu tip sorularda pratik olarak istenmeyeni bularak tüm durumlardan çıkartarak sonuca daha hızlı ulaşabiliriz. Alt kümelerin kaçında en az bir büyük harf bulunur? En az birin tersi en çok 0 diyebiliriz. En çok 0 demek yok demektir. Dolayısıyla hiç büyük harf olmayan durumlara bakarak tüm durumlardan çıkartabiliriz. Burada 7 tane elemanımız var. 7 elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısı 2 üzeri 7'dir. Bu 128 yapar. Büyük harfin bulunmadığı durumlar, yani sadece küçük harflerle kurulan alt kümeler 3 tanedir. Bu da 2 üzeri 3 eşittir 8 yapar. Tüm durumlardan çıkardığımız zaman en az bir tane büyük harf bulunur. Bu A şıkkının cevabı. B'ye gelelim. Burada da model olarak 3 elemanlı bir alt küme yazalım. Burada da en az bir küçük harf bulunur diyor. En az bir küçük harfin tersi, yani tümleyeni en çok 0 diyebiliriz. En çok 0 demek de yine yok demektir. Burada da yine 3 elemanlı alt kümelere baktığımız zaman 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı 7'nin üçlüsüyle bulunabilir. İçinde küçük harf olmayanlar dediğimiz zaman ise sadece büyük harf var demektir. 4 tane elemandan 3 tane eleman seçiyoruz. O da 4'ün üçlüsüdür. Yani küçük harf yoksa hepsi büyük harf olacak. 4 tane büyük harften 3 tane seçiyoruz. 4'ün üçlüsü şeklinde istenmeyeni buluruz. Tüm durumlardan çıkartırız. 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel eksi 4'ün üçlüsü zaten 4'ün birlisine eşit 4 diye yazabiliriz. 3 faktöriyel 6 yapar. 35'ten 4 çıktı. 31 tane istenen özelliklere sahip alt küme bulunabilir.